Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paten videosu çekeceğiz. Yorumlara yazmışsınız ki Öykü'nün paten videosunu çok sevdik. Bir daha çeker misiniz yazmışsınız. Şimdi ayağımda paten var ve ben de az önce dönmeyi öğrendim.
Evet, tekrar çekiyoruz. Çünkü bana yazmışlardı tekrar paten videosu çeker misiniz diye.
Arkadaşlar, anne göstereyim mi?
Anneciğim.
Böyle dönüp geleyim mi bu tarafa arkadaşlar?
Hadi dur bir dakika Öykü, gel gel, şu saçların. Terledin mi sen ya?
Yok, bilemedim.
Hastasın ya. Ha anneciğim.
Terledim az önce ama neyse üstüme.
Tamam. Haydi paten videosu çekiyoruz. Öykü düşme sakın, tamam mı annem?
Bakın döndüm.
Vallahi popişi kırarsın. Hadi.
Arkadaşlar AVM asıl çok kaygan ora.
Arkadaşlar biz patenimizi alacağız.
Arkadaşlar
AVM'ye gideceğiz.
ben düşüyorum ama geri geriye düşüyorum vallahi.
Yavaş yavaş.
Kafayı kırarım.
Biz AVM'ye gideceğiz. Öykü AVM'de uzun uzun paten sürecek değil mi anneciğim?
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Çünkü çok geniş bir alan var orada.
O burası şey kadar.
Hiç durmana gerek yok. Arabayı ittir annem. Takılır düşersin, ittir arabayı.
Çizmeye çalışıyorum.
Ha?
Ama
Rüyoş'um. Sen ne yapıyorsun annem, ablayı mı izliyorsun?
arkadaşlar ben anne arkadaşlar sorabilir miyiz? Arkadaşlar benim doğum günüm olacak. Ben 7 yaşına gideceğim. O neyle olsun?
Hı hı.
Unicorn'u mu? Yok.
Deniz kızlı.
Deniz kızı mı?
Hı hı. Ama bu sefer biz doğum günümüzü bahçede ve aile arasında yapacağız.
Aa, deniz kızı, deniz kızı. Ama arkadaşlar hani niye bir daha bu doğum gününüzde evde hediye yaptınız diye sormayın. Çünkü o ara sıra yağmur yağıyordu.
Evet Yağmur Ay. Ama biz bu sefer bahçede yapmayı düşünüyoruz ve aile arasında yapmayı düşünüyoruz. Yani Öykü, babası, Rüya ve ben.
Anne, arkadaşlar doğum günü videomu izleyen yorumlara like atabilir mi?
Tamam, like atabilirler.
Bakalım kaç kişi benim doğum günü videomu izlemiş.
Evet, bakalım kaç kişi izlemiş. Rüyoş ne attın annem ağzına?
Arkadaşlar bu da yeni videomuz.
Bakayım Rüya.
Bazı babamın arkadaşları servis çocukları beni izliyormuş.
Dur annem şunun ağzına bir şey attı. Bir dakika kızım.
Servis çocukları bazı beni izliyormuş.
Hı hı.
Diyorlar ki senin ben videolarını çok seviyorum. Ben senin videolarını çok beğeniyorum diyorlar.
Hı hı.
Ben de bir tane buna bir tane daha çekmeyi. Arkadaşlar bu var ya eli ısırıyor.
Evet, eli ısırıyor. Ne attı ağzına onu anlamadım ama neyse.
Bakın ısırdı. Yok atmadı bir şey.
Ağzında bir şey var.
Arkadaşlar şimdi
Ağzındakini ver annem bana. <laughs> Dur kaçma, buraya gel.
arkadaşlar
Aa, elimi ısırdı.
bakın arkadaşlar ısırıyor şu an annemin elini.
Aa, elimi ısırdı Rüya. Tamam, bir şey yok ya. Hadi devam edelim.
Şimdi arkadaşlar sizin için şurada tam döneceğim böyle. Dur abi çekeyim.
Ne var ağzında? Gel buraya çabuk. Gel buraya.
Ya anne rüyadan dolayı dönemiyorum ki arkadaşlara göstereceğim.
Bakayım annem ağzını. Bak bak nasıl kaçıyor bak.
Arkadaşlar şimdi sizin için bunu yapacağım.
Huu, şov yaptı Öykü bize.
Tamam.
Artık dönmeyi öğrendik mi?
Anne aslında ben şuradan yapıyorum bunun yüzünden.
Annem daha yeni.
Ne var annem ağzında? Gel kız buraya. Gel kız buraya. <laughs> Bakayım annem ağzına.
Anne rüyayı kaçırmasın.
Dur annem bu ya bana şaka yapıyor, ağzını oynatıyor devamlı. Bakayım hiçbir şey yok.
Ya anne çekil ya.
Bu var ya hiçbir şey yok, annem ağzını yalandan yere oynatıyor. Ben gideyim diye.
Heh, böyle bıraksın.
<coughs> Gel buraya. Rüyoş buraya gel. Rüya.
Arkadaşlar şimdi sizin için tam yapalım.
Hadi bakalım dön.
Şöyle. Şurada siyah bir şey var.
Hop. Manevra yaptık.
Döndüm.
Harikasın Öykü. Çok güzel oldu. Harika, süper. Devam et.
1, 2, 3. Rüya çekilir misin?
Hadi annem dön.
Deli.
Hop, bir daha döndük. Yavaş yavaş öğreniyoruz değil mi anneciğim? Şu an alanımız çok kısıtlı olduğu için bu kadar oluyor.
Ama AVM'de böyle döneceğim.
Rüya sen de dönecek misin?
Ya çekilir misin?
Rüya çekilir misin? Çık kızım ablanın önünden.
Ya çık oraya. Hani kız gel kız gel oraya gitsin.
Gel kız buraya. Gel kız buraya. Bu makineyi gösterince hemen kaçar zaten. Gel kız buraya.
Arkadaşlar hava makinesini şimdi açayım mı? Fişayla açayım.
Hayır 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 annem korkutma çocuğu.
Arkadaşlar hayır korkmaz ki o. Sadece kaçıyor. Ya gel hava alacağız. Nereden açılıyordu?
Yazık kız oynuyor anneciğim, bırak elleme çocuğu.
Hayır hayır nereden açılıyordu bu?
Arkasındaki düğmeden.
Kız hangisi? Ben bunu unutmuşum. Hani kız arkada mı aldı?
Siyah siyah arkada altta. Arkada altta, şu an yandasın Öykü, arkada altta.
Yani göremiyorum ya.
Kızım arkada altta diyorum ya. Arka tarafta şurada bak siyah, görmüyor musun?
Ha ben bunu unutmuşum.
Hii, annem kapat onu, kapat ablası, kapat, istemiyoruz biz. Kapatsın annem. Tamam kapattık aşkım.
Arkadaşlar deliği gördünüz mü? Bu tarafa kaçtı.
Hadi.
Bazen de bunu gördünüz ya masanın altına saklanıyor.
Hadi annem dön, manevra yap sen bize yine.
Ama çekiliyor ki. Bu da yetmedi.
Scooter'ınla manevra yap hadi. Pardon patenlerinle.
Sıkıntı değil.
Ben hala alışamadım Öykü. Paten, scooter, bisiklet her şey var çünkü elimizde değil mi? Hepsini sırayla süreceğiz.
Bir tek paten yoktu, şimdi bu da geldi. Arkadaşlar bunu bana İrem halam aldı.
Huu. Huu. Ay, ay gidiyordum Öykü.
Oo. Şaka yaptım.
<laughs> Şaka mı yaptın? Bence ciddiydin. Ay! <laughs> Dön annem, dön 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 dön. Rüya da senin peşinden gidiyor Öykü. Kıyamam. Ay düştü üstüme. Hop! Ablanın peşinden git kızım. Koş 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 koş. Koş Rüyoş koş. <laughs> O Öykü. Öykü manevra yap.
Manevra.
Hop. Hop. Rüya da scooter sürüyor zannediyor. Pardon paten. O da ayaklarıyla Öykü geliyor arkandan doğru. <laughs> Aşkım benim. Senin yok mu patenlerin annem?
Rüya merak etme, zaten bunlar büyüyünce senin olacak.
Evet, senin olacak kızım onlar.
Bana yenileri alacaklar.
Öykü, televizyonun sesi çıkmıyor ya şu anda. Rüya onu açmaya çalışıyor niye çıkmıyor diye.
Arkadaşlar açayım mı bir kere?
Yok yok, açma annem. Hadi devam et.
Arkadaşlar şu ne diye sormayın. Bunu biz köye giderken içinde ilaçlar var.
İlaçlarımız vardı. İçi termoslu, evet, onu boşaltacağız.
Annem bunu boşaltacak.
Eczacı dolabımıza yerleştireceğiz.
Ha. Eczacı dolabımıza yerleştireceğiz ama.
Hasta olunca ilaçlarımız lazım oluyor değil mi kızım bir sürü?
Anne şimdi sana şakadan bir şey yapıyor mu?
Yap bakalım.
Şakadan bir geğirme yapıyor mu? Şakadan geğirme.
Geğirme mi?
Evet şakadan.
Yap bakalım. <laughs>
<laughs> Anne bir kere de ben aşağıda babaannemlerden almışım biliyor musun? Diye geğirmiştim.
Hadi devam et.
Halam da sanmıştı ki Yusuf abim mi yapıyor bunu diye.
1, 2, 3, dön. Manevra yap kızım. Evet arkadaşlar, gördünüz Öykü nasıl manevra yaptı. Benim kızım daha yeni yeni öğreniyor ama AVM'de uzun uzun çekeceğiz değil mi Öykü?
Ya çekil.
AVM'de çok uzun binecek. Oy! <laughs> Ay! <laughs> Kız şaka mı yapıyorsun, düşüyor mu gerçekten Öykü? Bak. Şaka mı yapıyorsun annem? Rüya sen şaka mı yapıyorsun annem? Rüya kuzum.
Arkadaşlar bir kere hatırladınız mı? Öyle bir düşmüştüm ki annem beni güldürmüştü.
Evet, devam et bakalım.
Bakın şimdi.
Oo, gitti. Rüyoş da bayıldı Öykü. <laughs> Rüya senin düşmene daha fazla dayanamayıp bayıldı, kendini attı. Rüya bayıl bakalım anneciğim. Kalk bir daha bayıl Rüya.
Bayıldım.
Rüya bu ara şey yapıyor, şaka yapıyor ki kalkıyor bayılıyor.
Aa anne sim buldum. Bunu rüya görmeseydi altına sıçardı.
Ne o?
Getir elini böyle aç.
Getir bakayım. Neymiş? Hii, ağzına atar annem bunu. Bunlar nereden çıkıyor böyle ya?
Nereden?
Allah Allah.
Evi süpürmemiz lazım.
Bunlar evi süpürdük ama yine çıkıyor. Bunlar gelmiyor süpürgeye demek ki. Şöyle bir Dyson'ımız yok ki değil mi anneciğim ya?
Yani ışıklı.
Işıklı Dyson'ı alalım Öykü biz artık. Bir de kahve makinesi alalım.
Yani şuraya kesin şuradan döneceğim ya.
Biraz daha geriden, iler buradan dön anneciğim.
Bir de bayılmış kadın.
Biraz daha buradan gel. Ha, böyle dön. Dön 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 dön.
Bir şeyler gördüm ama bunu bir görmedim.
Aferin. Evet arkadaşlar, dönmemizi gördünüz. Artık biz manevra yapabiliyoruz. AVM'de uzun bir video çekmeye gideceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar geleceğim arkadaşlar.
Hadi anneciğim kapatalım artık. <laughs> Öykü emin misin sen AVM'de sürebileceğine?
Anne bir dakika. Ay.
Kızım düşersin böyle ya.
Eminim ya.
Bir daha dön bakalım.
Anne. Arkadaşlar geliyorum size. 1, 2.
Hop. Aferin.
Allah.
Tamam hadi veda edelim annem. Rüya sen de veda et annem arkadaşlarına.
Dur anne. Arkadaşlar size nasıl veda atacağım?
Rüya bay bay yap. Rüya bay bay yap annem.
Arkadaşlar beni görün.
Rüya şu an hiç umurunda değil.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve çinçine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Fıstık bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bay bay yapıyor.
Fıstık. Fıstık fıstık.
Rüya bay bay yapın ikiniz de hadi.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.